O zaman size biz sağlıklı günler diliyoruz. Çikolatamızı da ikram ediyoruz. Dolayısıyla canınız üşüdükçe tatlı yersiniz. O zaman kolay gelsin diyoruz. İtfaiyemiz isim yapmış bir itfaiye. Ordu itfaiyesi dışarıda gittiği yerlerde ses getiriyor. Burada çok şükür. Size güveniyoruz çünkü. Kolay gelsin. Evet. Kolay gelsin. Nasıl gidiyor? Ha? İyi gidiyor değil mi? Eyvallah. Sağ olun çocuklar. İyi yıllar. İyi ki varsınız. İyi yıllar gençler. İyi ki varsınız. Bunu eski olsun diye söylemiyoruz. Gerçekten. Çünkü bu hizmetler olmasa kimse huzur içerisinde olamaz. Siz belki falan değilsiniz ama yaptığınız şey çok önemli.
Acil çağrı merkezi.
Çok önemli. İletişim olmazsa hayat donmuş olur.
Tabii aktarıyorum.
İyi ki varsınız çocuklar.
Çok teşekkür ederim.
Sağlıklı nice yıllara inşallah. Geceniz huzurlu olsun, mutlu olsun. Çekiyor mecburen çocuklar.
Biz bölgede görev yapıyoruz başkanım.
Bölgede şehir içerisinde.
Evet, şehir içerisinde.
Hı.
Biz gece nöbetçisi üç kişiyiz.
Güzel. Kaça kadar?
Akşam 8, sabah 8, 3 kişi var başkanım. Bir de 4 ile 1 nöbetimiz var.
Ben birazdan geleceğim.
Çekiyorum. Tekrar.
Geleceğiniz hayırlı olsun, yılınız mutlu olsun. Ailenize hep huzurlu olun. Allah'a emanet olun. Çünkü biz de sizin ailenizi hep beraber olalım.